Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Ayaz'la birlikte alışveriş merkezine geldik. Burada Ayaz'ın istediği gibi bir gün geçireceğiz. Sinemaya gideceğiz. Güzel bir film varsa, değil mi Ayaz?
Evet.
Oyuncakçıya gideceğiz. Ondan sonra başka nereye gitmek istersin Ayaz?
Başka yemek yemeye gidiyoruz.
Başka?
Sonra alışveriş yaparız.
Tamam. Başka ne yapmak istersin?
Başka bilmiyorum.
Tamam.
Onu da görürüz.
Tamam. Hadi o zaman biz bugünkü alışveriş merkezi turumuza başlayalım.
Tamam. Başlayalım.
Biz şimdi önce sinemaya geldik. Bir sinemaya bakacağız. Bakalım hangi filmler var. Ona göre Ayaz'la karar vereceğiz. Evet, bak sinemalar burada Ayaz. Bir bakalım. Kaptan Pengu üç varmış. Bulmaca Kulesi varmış, eve dönüş. Aa bak. Evet, yirmi sekiz Temmuz demiş. Evet, dün gelmiş. Bak bu Bulmaca Kulesi iki güzele benziyor Ayaz. Sonra başka büyükler için film var. Evet, bizim için iki tane film seçeneği var Ayaz. Bulmaca Kulesi iki var.
Evet, bir tane de Barbie var kızlar.
Evet, bir de Kaptan Pengu ve Arkadaşları üç var.
Bir tane
Hangisini seçmek istersin? Hangisine girelim?
güzel oluyor. Ben ilk, o ikisinden birini seçmek için portakal soydum yapacağım.
<laughs> Hadi yap bakalım bir hangisini seçeceksin.
Hey bu arkadaşları.
Tamam, Kaptan Pengu'ya mı giriyoruz o zaman?
Evet.
Aa Ayaz, biz buna giremiyoruz çünkü saat on bir kırk beşte varmış sadece. Tek gösterim on bir kırk beşte var. Bulmaca Kulesi'ne girebileceğiz. Bak.
Tamam, Bulmaca Kulesi'ne girelim.
<laughs>
iki, iki kırk beşte girelim.
Tamam, hadi o zaman gel biletlerimizi alalım.
Tamam.
Ondan sonra da sinemamıza girelim. Şimdi Ayaz'la biz biletlerimizi alacağız. Sinemaya gireceğiz. Evet, biz şimdi Ayaz'ın en çok sevdiği yere, oyuncakçıya geldik. Bakalım Ayaz burada neler bakacak. Ayaz gel önce Legoların olduğu tarafa bakalım mı?
Lego.
Ha? Hadi bakalım önce Legoların olduğu tarafa bakalım seninle birlikte. Ayaz Legolarla oynamaya başladı bile. Lego City'lerin bak küçükleri de gelmiş Ayaz, gördün mü?
Evet.
Bak motorluları var. Oo, bir sürü. Bak bir sürü Lego City'ler gelmiş küçükleri. Başka neler var bakalım. Hmm, Super Mario serisi gelmiş. Bak bunlar yoktu daha önce. Super Mario'lar gelmiş. Küçükleri de gelmiş onların. Oo Ayaz bak Lego'nun Harry Potter serisi gelmiş. Jurassic Park gelmiş. Bunlar yoktu. Bunlar yeni gelmişler. Hmm, bakalım.
Arkadaşlar her şey uçmuş, iki bin otuz dokuz lira doksan kuruş diyor.
<laughs> Evet anneciğim. Bak burada büyük arabalar var. Bakalım başka nasıl oyuncaklar var burada. Bunlar birazcık kardeşine göre olan oyuncaklar Ayaz. Bakalım. Hmm, bak burada uzaktan kumandalı arabalar var.
Bir kaç liraymış bakayım.
Bak bakalım bir.
bin beş yüz altmış dokuz
Bu belaya sen girdin.
Trenler var. Thomas trenler gelmiş yeni.
Arkadaşlar Toy Shop'ta her şey uçmuş.
<laughs> Evet, bakıyoruz şimdi. Bu tarafta neler varmış Ayaz? Nerede? Oo, sen bunu biliyor musun? Ben bilmiyorum bu canavar kamyonları. Yeni mi çıktı bunlar Ayaz?
Hayır, bunlar yeni çıkmadı.
Var mı bayağıdır?
Bayağıdır vardır. Bir tanesi yüz dokuz lira.
Hmm.
Yine iyi.
Gerçekten güzellermiş ama. Değil mi? Ben beğendim bunları.
Buralara bakalım.
Bakalım burada neler varmış.
Oo.
Oo, Hot Wheels'lar Ayaz. Çok güzelmiş. Bunlarla büyük şehir mi kuruyorsun?
Evet.
Of, kutusu bile yerinden kalkmıyor. Çok güzelmiş bu. Çok beğendim bunları. Bakalım başka Hot Wheels'ların nesi var? Burada başka Hot Wheels yok. Kaldırmışlar herhalde ya da başka reyonda Hot Wheels'lar.
Bu var.
Ama bu çok güzelmiş gerçekten. Çok beğendim bunu.
Bu da çok güzel.
Burada da Poyraz'a göre arabalar varmış. Büyük plastik arabalar var. Çöp kamyonu var. İtfaiye arabası var. İş makineleri var. Değil mi Ayaz? Bunlar birazcık daha Poyraz'a göre. Gerçi sen de oynayabilirsin. Bak büyük bir iş makinesi var. Kepçe var burada. Aa, geri dönüşüm arabası var.
Bu ne ya?
Evet.
Anlayamadım.
O geri dönüşüm arabası anneciğim. Bakalım. Öbür reyona doğru gidelim bakalım neler varmış bu tarafta. Aa, burada plastik hayvanlar var. Evet, burada çok güzel plastik hayvanlar var. Bak burada roketler var Ayaz. Bunlar da senin sevdiklerin oğlum. Evet, roketler var. Oo, bak. Görüyor musun? Çok güzel.
Evet.
Çok güzel oyuncaklar var. Çeşit çeşit. Burada da peluş oyuncaklar varmış. Tiger var. Kral Şakir var. Minnie Mouse var.
Winnie the Pooh'un eşeği var. Bu Winnie the Pooh'un eşeğinin adı neydi Ayaz? Hatırlıyor musun?
Ben hiç bilmiyorum adını.
Ben de hatırlayamadım. Ha, çok güzel peluş oyuncaklar var.
Burada şey var.
Evet, bundan sende de var değil mi bu Tigger'dan?
Evet, Digger.
Evet, Ayaz'ın en sevdiği oyuncağı, uyku arkadaşı hatta. Çok güzel, burada da burada Celal yok, evet.
Celal yokmuş burada.
Hadi gel öbür reyonlara da bakalım neler var.
Başka da var.
Bakalım. Bunlar bak müzik aletleri var. Burada Ayaz. Hadi gel bakalım anneciğim. Aa bak büyük arabalar varmış burada Ayaz. Bak bunlara da bakalım. Yine polis arabaları. Böyle setler var burada. Küçük arabalar var. Bak bakalım anneciğim. Yine aynı tip arabalardan var burada da. Değil mi Ayaz? O neymiş? Hmm, polis arabası. O da itfaiye uçağı. Gel bakalım bu tarafta ne var? Buraya da bir bakalım. Bazı reyonları boşaltmışlar ama yeniliyorlar şu an. Bazı yerlerde çok oyuncaklar kalmamış. Evet, burada tırlar var. Ayaz'ın da var Hot Wheels tırı. Bu Hot Wheels tırları biz aldıktan daha sonra çıkmış herhalde, değil mi? Bizimki gibi değil bu.
Ama bunlar böyle <clears throat> suyun üstünden böyle dönerek de atlanıyor.
Hmm. E senin de böyle var bundan. Onu da kendi tırının üstüne koyduğunda sen de atlatabilirsin.
Ama düşüyor.
Hmm, bakarız, deneriz evde biz de. Çünkü seninkisi de Hot Wheels tırı.
Buralarda hep atıyorlar. Buralara bakmış mıydık? Herhalde bakmadık.
Buraya bakmamıştık. Ama burada çok bir şey kalmamış. Gel bir de arka reyona bakalım. Orada ne varmış? Burası herhalde artık kız oyuncaklarına mı geçiyor? Yok. Burası da erkek çocuklar içinmiş. Ha, burada ufak arabalar var. Yine plastik arabalar var.
Burada yarış arabası var.
Oo, evet, bu yarış arabası çok güzelmiş Ayaz.
Güzel bir yarış. Burada da var.
Bakalım.
Bu, bu, bu.
Ha, aynısıymış. Tırın üstüne koymuşlar.
Ama orada iki katlı var.
Bakalım.
Yani bir kat.
Hmm, bak tekne olanı da var. Yarış arabası değil, tekne olanı da varmış burada. Bak A T V motorları da yapmışlar. A T V motorlar da çıkmış. Evet bak. Çok güzelmiş bunlar da. Bakalım başka neler var. Hmm, burada biraz daha küçük çocuklar için oyuncaklar var artık. Burası kız çocukları reyonuna geçti. Aa, Maşa var burada. Koca ayı var Ayaz bak. Koca ayı var. Maşa var.
Evet, biz çok seviyoruz koca ayıyla Maşa'yı. Bugün Poyraz'ı getirmedik. Ayaz'la beraber çıktık. Bugün Ayaz'ın günü olacak. Poyraz bizi bekliyor ama Poyraz gelseydi buraya bayılır. Bakalım. Su tabancaları varmış Ayaz burada da. Bak, bir sürü su tabancası var. Ama bunlar çok kullanışlı almıyor, olmuyor. Daha önce almıştık. Biz hep parçalandı, ayrıldı. Çok kullanışlı değiller. Burada da Harry Potter serileri var. Yine Kral Şakirler var. Çok güzel oyuncaklar var burada ya. Her şeyde insanın gözü kalıyor. Ayaz. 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 Neredesin oğlum? Kaybettim sandım seni. Yanımda dur annem. Burada da böyle oyuncaklar var. Ayaz da kendine oyuncakları kaptırmış, gitmiş başka reyonlara. Evet, burada da makinalar var yine. Tamir aletleri var. O çok güzel şeyler çıkartmışlar. Yeni yeni. Burada çiftlik hayvanları var. Şöyle göstereyim, çok güzel.
Şunun tornavidası.
Aa, burada ayılar var. Bunlar da çok güzelmiş.
Arkadaşlar bunun burada tornavidası olsa çıkartabilirdim.
Ayaz. Bak. Oo, burada goriller var Ayaz.
Evet bu.
Çok gerçekçi yapmışlar bunları, değil mi?
Ben bu ben az önce burada olduğum için buraya baktım.
He, gorillere mi bakmaya geldin sen?
Evet, gorilin elini tuttum.
<laughs> Ses çıkıyor muymuş bu gorillerden? Yok. Herhangi bir düğmesi falan yok. Sessiz bu goriller.
Wow.
Böyle arkadaşlar. Allah yardımcım olsun, bakalım Ayaz neler isteyecek, neler aldıracak bana. Hayırlısıyla sağ salim sarsılmadan çıkmak nasip olsun buradan. Burada da böyle set oyuncaklar var. Biz oyuncakçıdan çıktık. Sinemaya geldik. Ayaz, yanlış yere gidiyorsun anneciğim. Hadi annem. Gel içeriye girelim salona. Tut mısırını. Mısırımızı aldık, içeceğimizi aldık. Ben sana yardımcı olayım. Şimdi salona giriyoruz. Bulmaca Kulesi eve dönüş ikiye giriyoruz. Hadi bakalım oğlum. Şimdi filmimizi seyredeceğiz Ayaz'la birlikte. Hadi anneciğim, dikkatli çık. Merdivenlere dikkat et, takılıp düşme. Şimdi yerimizi bulalım. Yukarıya doğru çıkalım. F beş altı. Hadi çıkalım, koltuğumuzu bulalım. Hadi. Burası herhalde. Burası oğlum. Aha, burası. Gel çıkalım. Geç bakalım. Gel yerimizi bulalım şimdi. Oturalım, sonra da filmimizi seyredeceğiz.
Evet, biz filmimizi izledik. Sinemadan çıkıyoruz şimdi. Hadi bakalım anneciğim. Nasıl, beğendin mi filmi? Güzel buldun mu?
Beğendim.
Nasıldı?
İyiydi, çok iyiydi.
Tamam. Hadi gel şimdi çıkalım. Gidelim. Şimdi ne yapalım istersin? Ha? Ne yapalım Ayaz artık?
Buradan
Bunlardan mı alalım? Tamam, alırız. Şimdi biz buradan çıktıktan sonra önce bence birazcık alışveriş yapalım. Ondan sonra sen tatu istiyordun. Bir tatu bakalım. Tamam mı? Ondan sonra da belki gideriz ya da yapmak istediğin başka bir şey varsa başka bir şeyler daha yaparız. Tamam mı?
Ay, şimdi bundan yapalım.
Tamam. Hadi dur, ben bozuk para bulayım, ondan alalım.
Arkadaşlar bugün biz bugün sinemaya gittik, oyuncakçıya gittik, yemek yedik. Şimdi biz gidiyoruz. Abone olup like atmayı, bize destek vermeyi unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.